Sakin, sakin bir birleşik.
Gel amına koyayım o zaman.
Evet arkadaşlar, gelin, gelin buraya.
Oh.
Kamp ateşi. Bugün zorlu bir görevdeyiz.
He.
Bak, <laughs> Adem, görevimizdir açıkla.
Şimdi görevimizi açıklıyorum. Ee, şimdi önümüzde alfa bölgesi var. Alfa bölgesini ilerleyip binayı ele geçirmemiz lazım. Böyle bir tane bölgesine kadar gideceğiz.
Bir daha basma.
Komutanım.
Ah ah.
Oh, sakin, yandın yandın yandın.
Oğlum bu ateşmiş lan bu. Harbi oğlum ya.
Allah yürü.
Oğlum kendine gel lan.
Şşş. Jelibona be. <laughs> Kendine jelibon zannediyor. <laughs> Ne oluyor?
Oğlum.
Bak ben de şey yapmayın.
Sakin. Diyen bitti.
Kanka silah bozuk. Tanım yokmuş.
Sakin ol. Sakin ol.
Mermi bitti. Mermi bitti.
İlerliyorum, ilerliyorum. Ne oldu?
Öldüm.
Işığa sıkınca patlıyor mu? Aynen.
İki kişiyi temizledim. Alt katta.
<laughs> Osama.
Bu zaman adam var, adam var, içeride adam var. Düştü düştü, biri düştü.
Tamam. Sakin sakin, benim benim. Tut, tut, tut. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
İlerle, ilerle, ilerle.
Koş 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 koş. Koşuyorum.
Koşuyorum koşuyorum. Aynen sikeyim. <laughs> Köpek mi lan o?
Sen adam sen adam.
O öldü.
Hayır. Bakap, bakap cevap ver.
Bakalım sese.
Utku Özger cevap ver. Utku Özger.
Kaybettik.
Lanet olsun, cevap vermiyor.
Lanet olsun.
Sağ iki kişi düştü.
Sol temiz. <laughs> Sağ göremiyorum. Çatıda. Adam çatıda.
Yapabilirim.
Bu ne?
O ne oğlum? Roket.
<laughs>
Dil, dil, dil.
Jetpack amına.
Daha da kaç. Ha.
Tamam bas bas. Osama.
Ay şat.
Allah'ın belaları ya. Ha, öldü ikisi de.
Eee, neredesin orospu çocuğu bakalım. Ah! Fuck.
Bir öldü.
Bezi vurdum galiba.
Sen misin o?
Evet evet saldırı.
<laughs> Benim benim benim.
Tamam sakin, ateş kes. Hayır.
Bakalım bakalım. Buna koyayım. Bakalım silahını al. Burada. Öldü. Beş. Beş.
İlerle koruyor. Nerede oğlum?
İlerliyorum.
Üst kat merdiven.
Bir kişi daha.
Sola bakıyorum. Düştü.
Temiz gibi.
Alt katta.
Düşman var burada.
Öldü.
Bir düştü.
Bir kişi öldü. Bir kişi öldü. Alt katta ben varım. Alt katta ben varım.
Temiz, temiz, temiz. Mermim bitmiş.
Saldıracaklar. Saldırıyorlar. Saldırı geliyor.
Alacağız mı bir de burayı?
Bitti işte. Arkana dikkat, arkana dikkat, arkana bak, arkana bak.
Emre, Emre, benimle kal, benimle kal, benimle kal. <coughs> Kapı aç. Düşman mısın?
Gerizekalı.
Oğlum kapıyı niye kırdın? <laughs>
Ne olursun oğlum?
Otofan mı, otofan mı? Adam girdi, adam girdi, adam girdi.
Çekil çekil çekil. Allah ekber. Düştü düştü düştü.
Solundayım. Eve giriyor.
Giriyor.
Üst kata gideceğim. Üst kat vur, adam var. Vurdum. Bir tane daha var. Sakin, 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 sakin.
Anne. Anne.